No, no, no rival.
Arkadaşlar herkese selam. Umarım her şey gönlünüzcedir. Her şey yolundadır. Bugün bir slot farmladım. Tam bir saat farmladım bu slotta ama şeyi çok çekmedim. Hani slotu farmlarken video çok uzuyor. Gereksiz uzuyor. Direkt e, sonucu göstermek istiyorum ben sizlere. Düşen itemler zaten burada. Bunları şöyle bir kenara alayım. Düşen itemleri şöyle göstereyim ben size. Şunu da şöyle alalım hatta. Bir tane de rare rune düştü. Farmladığım slot bu. Edin haritasında. Saboteur. Burayı bir saat farmladım. iki nokta beş K iki K arası gold atıyor. Ben bu slotu farmlamaya başladığımda beş yüz K param vardı. Şimdi bir nokta üç M param var. sekiz yüz K para bıraktı. Attığı itemlerse Cleaver, Golden Arrow, Golden Bow, Epic Ancient Scroll Dex attı. Bir tane de e, Magic attı. Rare Rune attı. F P'ler attı bir de. F P'ler çok değerli değil. Bir tane de şu Guardian's Shield attı. O da çok değerli bir item değil. Öncelikle bu itemler bir ne kadar ediyor onlara bakalım. Çünkü bu Cleaver'ın fiyatı falan çok değişti. Yani beş yüz K'dan gidiyordu. Şimdi sanırım bir M'i geçmiş fiyatı. İyi, Dorion bire attı bizi direkt. Geçelim bakalım bir fiyatını hemen. Golden Bow ve e, Cleaver. Bunların fiyatına bakacağız. Pazarda bulmaya çalışacağız bir. Bu ne? Golden Bow artı beş ama artı beş değil, artı bir. sekiz yüz elli K'ya satıyorlar. Yani sekiz yüz K yedi yüz K arası gidiyor demiştim. Hala fiyatı o. Biz onu yedi yüz K'dan sayarız. Bir de Cleaver bulalım artı bir. Evet, bir tane de artı bir Cleaver bulduk. Açılırsa pazar, ona da bakacağız şimdi. Bu da bir buçuk M aynen. bir buçuk M. Çünkü e, fiyatı bayağı bir arttı Cleaver'ın. Neden bilmiyorum ama Cleaver'ların fiyatı bayağı bir arttı. Hatta artı beşe basıp epey bir paradan satıyorlar bu itemi artık. beş M'e yakın bir paraya koymuşlar. dört buçuk M'de diyebiliriz hani. Yani arkadaşlar özetle sekiz yüz K nakit kastık. Tam bir saat yaptım bu arada farmı. bin beş yüz H P ve iki yüz elli def bastım. S C'li yaptım farmı ve bir saatte sekiz yüz K coin attı. bir buçuk M ediyor Cleaver. yedi yüz K diyelim Golden Bow'a. Bunlarsa dört yüz K'ya falan satıldı maksimum diye düşünüyorum. Çünkü satıcıdaki fiyatları bunun ne kadardı ona da bakalım hemen.
Hemen satıcıdaki fiyatlarına bakalım bunların. İşte dört yüz doksan, dört yüz seksen. Bu da dört yüz K'dan maksimum satılır. O zaman şöyle küçük bir, e, hesap yapacak olursak. Şurayı da şöyle küçülteyim. bir buçuk, sekiz yüz K'yı bir ekleyelim. sekiz yüz K artı bir buçuk M artı yedi yüz K Golden Bow artı sekiz yüz K'da şu scroll'lara veriyorum. Burası üç nokta sekiz M yaptı. Rare Rune ne kadar ediyor? Bir pazarda bulmaya çalışalım. Bunun fiyatını hiç bilmiyorum Rare Rune ne kadar ediyor ama yani beş yüz K'dan fazla edeceğini zannetmiyorum Rare Rune. Yani onu sayalım mı saymayalım mı zaten. Ona da karar veremedim. Eğer beş yüz K falan ediyorsa sayalım. Ama pazarda da satan yok gibi duruyor. Yani ben onu saymadan yapacağım. Çünkü fiyatını bilmediğim bir şeyi de şimdi söylemeyeyim. Pazarda da göremiyorum çünkü gezdiğimde Rare Rune. Sanırım yok. Evet. Pazarda yok. Yani etse maksimum taş çatlasın beş yüz K ki edeceğini de zannetmiyorum. Ama siz eğer biliyorsanız, e, bu hesaplamanın üzerine onu ekleyebilirsiniz. üç nokta sekiz M yaptı. Bunu saymadım. Rare Rune'u saymadım. Bir de şimdi şu düşen, e, Heavy Armor'ları da kıralım. Ki ondan düşen Weapon shard'lar para ediyor veya Armor shard'lar da para ediyor. Hemen şuraya tıklayalım. Evet, biraz Dorion birde olunca lag oluyor tabi. Bunlar armor'lar yirmi K falan ediyor artık. Fiyatı bayağı bir düştü. Ama weapon'lar biraz daha fazla ediyor ki zaten weapon düşmemiş. Yani bu düşenleri kırmayacağız. Bunlar para ediyor. Şöyle kırdık hepsini. Ha, weapon da attı, güzel. O kalkandan düştü weapon'da. Confirm dedik. Şimdi on üç tane iki yüz altmış K falan yapar. Şunlar da elli K'ya ben çok rahat satıyorum. Hızlı gitsin diye elli K'ya koyuyorum. üç yüz altmış, üç yüz elli K diyelim ona da. Artı üç yüz elli K diyelim. dört M yüz elli K'lık bir farm oldu burası. Nakitiyle beraber, buradaki itemlerle beraber Bu hariç. Bunu saymadım. Dahil etmedim. Fiyatını bilmiyorum. Siz eğer biliyorsanız eklersiniz. Ürün fiyatlarına hakim değilim çünkü. Totalde dört M yüz elli K. Şurada yüz elli K etse işte dört nokta üç M'lik bir farm oldu diyebiliriz. Bu slotta paylaşmak istedim size. Çünkü bu slotun özelliği çok kolay ölüyor olması. E, damage'i biraz yüksek ama çok kolay ölüyor. altmış bir level bir Battle Priest'te çok rahat kesersiniz. Yani üç falan vurursunuz slota. Her zaman söylüyorum. Lunaskhar'da farm yapacaksanız Battle Priest, C Z'de farm yapacaksanız da bir melee parti kurmanız her zaman sizin için daha iyi ki zaten mage parti kurabiliyorsanız o artık ekip işi. Bu videoda böyleydi. Bu slotta sizle paylaşmak istedim. Slot Lunaskhar'da Edin haritasında hemen sağ tarafta yer alıyor. Sizler de deneyip, e, burada, e, para kasıp videolarda, videonun altında yorumlar kısmında ne kadar kazandığınızı, ne kadar bıraktığını paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.